Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok farklı ve lezzetli bir tarif vermek istiyorum. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. dört adet orta boy domates kullandım. Domatesleri küçük parçalar halinde ilk olarak doğrayalım. Evet, domateslerin hepsini doğradıktan sonra bir blender yardımıyla pürüzsüz hale gelene kadar çekelim. Evet, gördüğünüz gibi domateslerim hazır. altı buçuk su bardağı unun üzerine bir adet yumurta kıralım. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım. bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra çektiğimiz domates suyunu ilave ederek orta sertlikte bir hamur yoğuralım. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Hamuru toparladıktan sonra tezgah üzerine alıyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. bir iki dakika daha. Evet, hamurumu üzerine yoğurduğum kabı kapatarak beş dakika dinlenmeyi bırakıyorum. Dinlendirdiğim hamuru tam orta kısmından kesiyorum ve iki bezeye ayırıyorum. Daha sonra bir hamur aparatıyla küçük bezeler halinde silindir haline getiriyorum. Silindir haline getirdiğim parçaları küçük bezeler halinde kesiyorum. Üzerlerine biraz un ilavesi yapabilirsiniz. Küçük bezeleri tekrardan silindir haline getirelim. Açabildiğimiz kadar açalım elimizle. Dilerseniz bu aşamada biraz un ilavesi yapabilirsiniz.
Tüm bezeleri aynı yöntemle elimle açarak şekil vermeye devam ediyorum. Tüm hamurlarıma şekil verdikten sonra keskin bir bıçak yardımı ile küçük parçalar halinde kesiyorum tekrardan. Ne kadar küçük parçalar halinde keserseniz o kadar güzel pişer. Evet, hepsini kesmeye devam ediyorum. Kestikten sonra üzerlerine un serpiyorum. Birbirlerine yapışmaması için. Daha sonra hamur kartı ile bir araya toplayarak karıştırıyorum. Ve her tarafın ula bulamasını sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık hazır. Bir tabağa alıyorum. Evet, hepsini bir tabağa topluyorum. Üzeri için yüz gram kıymayı az bir yağda kavuruyorum. Tane tane olana kadar kavurmaya devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi tane tane kavurdum. Damak tadınıza göre tuz ilavesi yapın. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Biraz kırmızı pul biber ekledim ben. Biraz karabiber ekleyerek karıştırıyorum. Evet, karıştıralım ve daha sonra altını kapatalım. Üzeri için harcımız artık hazır. Uygun bir tencereye su koyalım ve kaynatmaya bırakalım. Kaynayan suya iki buçuk tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım ve hamurları içine atarak haşlamaya bırakalım. Suyun içine bir miktar da sıvı yağ ekledim.
Evet, makarna haşlar gibi haşlamaya bırakalım. Ara sıra da karıştırmayı unutmayalım. Evet, fokur fokur kaynıyor ve haşlandı yeteri kadar. Bir süzgeç yardımıyla fazla suyunu süzerek servis tabağına alalım. Çıkan suyu da çorbalarda kullanabilirsiniz. Ziyan etmeyin. Evet, birbirlerine yapışmaması için şöyle elli gram tereyağını köpürterek üzerine alıyorum ve karıştırıyorum. Bir kase dolusu yoğurt sarımsak gezdirelim. Üzerine hazırladığımız kıymalı harçtan dökelim. Kırmızı biberli tereyağı erittim ve tekrardan üzerine gezdiriyorum. Ve dilediğiniz baharatları serperek ikrama hazırlayabilirsiniz. Hem lezzetli hem de pratik bir tarif verdim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.